Takıntılı kişilerin sahip olduğu 7 özellik. Titiz ve kuralcıdırlar. İş ve özel hayatlarında o kadar kuralcıdırlar ki her şeyin bu kurallar çerçevesinde yapılmasını isterler. Siyah beyaz düşünürler. Onlar için orta yol pek yoktur. Bir şey ya vardır ya yoktur. Mükemmelliyetçidirler. Ne kendilerinde ne de başkalarında hataya asla tahammül edemezler. Sinirlidirler. Kurallara uymak ve hata yapmamak o kadar önemlidir ki aksini düşünemezler. Kendilerine kızarlar. Hata yaptıklarında kendilerine karşı şiddetli bir biçimde kızmaları aşırı kaygılanmalarına sebep olur. Kaygılıdırlar. Mükemmeli yakalamak ve hata yapmamak konularında aşırı hassasiyetleri gün içinde tedirginlik yaşamalarına sebep olur. Detaycıdırlar ve aşırı mantık yürütürler. Her konu ile ilgili detaylı ve mantıklı açıklamaları vardır. Mantıkları detaylar üzerine kuruludur. Belirsizliğe tahammül edemezler. Belirsiz durumlar onları çok kaygılandırır. Ve son olarak ertelemecidirler. Bir şeyi mükemmel yapabilmek adına sürekli olarak ertelerler. Peki bu maddelerden hangileri sizi tanımlıyor? Yorumlarda belirtebilirsiniz. İyilik, sağlık dileklerimle.